Arkadaşlar merhaba, umarım herkes iyidir. Bugün Türkçe'de acayip haller başlığı altında hangi dağda kurt öldü ifadesini öğreniyoruz. Peki hangi durumlar için kullanabiliriz bunu? Dakikalar içerisinde haydi görelim. Arkadaşlar, hangi dağda kurt öldü ifadesi birisinden beklenmeyen güzel bir davranış görüldüğünde şaşkınlık ve sitem bildirmek için kullanılır. Nasıl oldu da ifadesiyle aynı anlamda. Hangi durumlarda kullandığımızı biraz daha açmak istiyorum. Normal şartlarda sizi hiç aramayan veya ziyarete gelmeyen bir arkadaşınız varsa ve şimdi bir şekilde sizi aradı veya ziyarete geldiyse bu deyimi kullanabiliriz arkadaşlar. Ardından arkadaşınıza kibarca ve şakacı bir şekilde neden şimdiye kadar sizi ziyaret etmediğini veya aramadığını bu şekilde sorabilirsiniz. Yani hangi dağda kurt öldü diyerek. Sadece arama veya ziyaret etmede kullanmıyoruz arkadaşlar. Mesela biraz cimri bir arkadaşınız bir akşam size yemek ısmarlayacağını söyledi ve siz buna hem şaşırdınız hem de biraz sevindiniz. Bu durumda gülerek hangi dağda kurt öldü, hayırdır yemek ısmarlıyorsun vesaire diyebilirsiniz. Şimdi birkaç örnek okuyalım. Sen bize gelmezdin, hayırdır hangi dağda kurt öldü? Odanı toplamışsın, ne oldu hangi dağda kurt öldü? Hangi dağda kurt öldü de beni aradın? Arkadaşlar her zaman yaptığım gibi derslerimde anlattığım deyimlerin veya atasözlerinin hikayelerini de eğer varsa sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bir kaynakta bu ifadeye ait mantıklı bir hikayeye veya açıklamaya rastladım arkadaşlar. O da şu şekilde. Türkler binlerce yıl önce Altay Dağları'nın bozkırlarında yaşayan göçebe insanlardı. Ve işte bu ifadenin kökleri o zamanlara ait olabilir. Şöyle ki, şimdi arkadaşınızla aranızda dağlar olduğunu ve arkadaşınızın dağlardaki bazı kurtlar yüzünden sizi ziyarete gelemediğini hayal edin. Ve o arkadaşınızın bir gün kapınızın önünde belirdiğini düşünün. Böyle bir senaryo. Büyük ihtimalle yolunuzun üstündeki o büyük kurtlardan biri öldü ve artık özgürce gelebiliyor. En nihayetinde bir kurt öldü ve büyük bahane ortadan kalktı. Evet arkadaşlar, hikaye bu şekilde. Hikayenin doğru veya yanlış olması mühim değil arkadaşlar. Amaç sadece mantıklı bir açıklamaya ulaşmak. Şimdi de dizilerden bazı örnekler izleyelim.
Hangi dağda kurt öldü Feride Hanım?
Ne yapıyorsun sen?
Ee, kahvaltı hazırlıyordum.
Allah Allah. Hangi dağda kurt öldü acaba?
Müdür bey bizi yemeğe bekliyor.
Yemeğe mi?
Evet.
Hayırdır, hangi dağda kurt öldü?
Müdür bey günahını bile vermez.
Evet arkadaşlar, siz de eğer birisinden beklemediğiniz sevindirici bir davranış görürseniz hemen bu ifadeyi kullanın. Kullanın ve bir Türk gibi Türkçe konuşmanın zevkini yaşayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.